Kızlar, herkese yeni vlogtan, yeni bir günden merhabalar canlarım.
Biz ne yapıyoruz?
Biz ne yapıyoruz? Biz arabada çıktık bile. Apoteğe geldim canlarım. Apotekten ne? Şöyle çocuklara ıı, uçuflama aldım. Çünkü tekrardan hani bir gün, bir buçuk gün kapalı ya. Tekrardan bir bulunsun diye dedim. Çünkü Ayaz'ın birazcık ateşi var. Apoteke geldim. Şimdi D M'e gitmem gerekiyor. <clears throat> D M'den de kırmızı ruj alacağım. Kırmızı rujum yok. Kırmızı rujum var da Maybelline'den tekrardan. Görümcemgile verdim. O istemişti. Çok da kırmızı kırmızı ruj kullanmadığım için ona verdim dedim. Hadi al senin olsun o zaman. Ee, şimdi ama yeni yıl, yeni yılda da bir kırmızı ruj sürelim dedim. O yüzden şimdi D M'e gideceğim. D M'e geçeceğim. Ondan sonra eve gideceğim. Evde de bütün işlerimi hallettim. Kapıları, camları hepsini sildim. Yeni yıla bir tertemiz girelim dedim.
Anneanne bebek aldı bir şey.
Evet. Akşama da ne yapacağız biliyor musunuz?
Bizim de kadın var.
Akşama da tamam anneciğim. Akşama da annemgile geçiyoruz canlarım. Annemgilde yeni yılı kutlayacağız. Saat beş altı gibi oraya gideriz. Akşam yemeği yeriz. Tatlımızı yeriz. Hediyelerimizi veririz. Biz hediye almadık, onlar almışlar. <laughs> Ondan sonra on ikide de evde geçeriz diye düşünüyorum. Diye bir planımız var, bilemiyorum. Ama anneme, annemgile gideceğimiz o kesin yani. on ikiye kadar ne yaparız ama onu bilemiyorum yani. Hep beraber görürüz zaten. Öyle şimdi ben çok konuşmayayım. Ben bir D M'e gideyim. Alayım ihtiyacımı.
Bebek aldı bana şimdi.
Evet. Ondan sonra eve geçelim. Ondan sonra ben bir duşumu alayım. Güzelleşeyim. Ondan sonra eşim gelsin. Eşim bugün çalışıyor. Ondan sonra da duşunu alsın. Birazcık oturalım. Ondan sonra annemgile geçelim. Öyle planımız yani. <laughs> Öyle mi?
Hayır. Evet, bana aynı.
Ay.
Kaç yapayım ki?
Yaparız anneciğim. Kızlar şimdi ben hiç eve geldim hiç diyorum. <laughs> Eve geldim, park yaptım, size aldıklarımı göstereyim. Hiç evde göstermeyeyim dedim. Çünkü evde birazcık işlerim var. Şimdi ipuflam aldım dediğim gibi. Çocuklara saft aldım dediğim gibi, hani bir şey olursa falan filan diye. Ondan sonra D M'de bakın Zink kremini buldum. Zink spreyini tabii ki de bulamadım. Almanya'da yaşayanlar bilir, bu Zink kremi çok ünlü oldu Balea'dan.
No.
Böyle e, kırmızılıkları veya e, işte şeyleri nasıl diyorlar hani e, akne izlerini, akneleri geçiriyormuş. Bakalım deneyeceğim ben de. Bulmuşken alayım dedim. Ondan sonra ihtiyacım olan şu kırmızı ruju aldım. Bu Maybelline'in yirmi numarası. Acayip çok güzel. Bende vardı dediğim gibi. Görümcemgile vermiştim. Ee, gerçekten harika. Çok çok güzel. Ve çok kalıcı. Bu rengi tamamen çok güzel böyle. Ne açık kırmızı ne koyu kırmızı, tam bir kırmızı. O yüzden bunu aldım. Öyle yani canlarım. Bunları aldım. Şimdi eve geçiyoruz biz.
Kızlar, sizleri birkaç saat sonra tekrardan açıyorum. Duşumu aldım, saçlarım kendi kendine öyle kurudu. Şimdi Ayaz uyuyor diye şimdi makyaj yapmak istiyorum. Azra arkamda <laughs> telefonla uğraşıyor. Ee, hazır ben birazcık nasıl diyeyim böyle iyiyken, yani çocuklar beni rahatsız etmiyorken makyajımı yapayım dedim. Saatlerimiz ikiye geliyor. Eşim saat üçte salınıyormuş. Üç buçukta gelir herhalde. O da hazırlanır gideriz diye düşünüyorum. O yüzden ben bir makyajımı yapayım dedim. Evet, makyaj yapacağız kızlarım. Burasını size e, hızlandırırım diye düşünüyorum. Kırmızı ojelerimi de sürdüm. <laughs> Yapalım mı? Şimdi fondöten süreceğim bugün. Bugün fondöten sürmeyi istiyorum ama hangisini diye düşünüyorum. Sanırsam Lady Gaga'nın fondöteni süreceğim. Bugün öyle hissedeceğim. Böyle olsun. Zaten önden nemlendirmiştim yüzümü. Evet.
Kızlar makyajım bitti. Böyle gözüküyor. Ayaz da uyandı. Şu anda kırmızı rujumu sürmeyeceğim. E, gidiyorken süreceğim. Dışarı çıkıyorken veya eşim geliyorken süreceğim. Şimdi sürmeyeceğim. Ayaz uyandığı için şimdi onunla ilgilenmem gerekiyor. Kızlar bizler yollara çıkıyoruz. Şu anda bizimkiler benden önce gittiler. Aileyle. En geç ben kalıyorum. Neyse. Çıkıyoruz şimdi. Ay kızlar size outfitimi gösteremedim ama annem geldi gösteririm diye düşünüyorum. Şu andaki gözlerimi de iş yapıyorum.
Nereye gidiyor? Anneanneye.
Evet. Eşim de geldi işten.
Şimdi şimdi annem babam işten geldi.
Şimdi gidiyoruz. Baba işten geldi. Biz geldik. Kızlar yukarıda gözükmeyecek şu anda, biraz önce şeyler patlıyordu. Bombalar. Bombalar dediğim şey kız. O havai fişekler <laughs> patlıyordu. Ayaz korkuyor. Şakirim korkuyor. Şimdiden başladılar bile. He?
Tamam.
Bam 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 yapıyorlar değil mi? Aa bak. Bak bak. <laughs> Aynen kız. <laughs> Ayaz ne? Ne onlar Ayaz? G. <laughs> Kızlar biz annemgile geldik. Ay çok soğuk. Ay, ay, ay da var. Hadi anne. Tut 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 tut.
Ay bu öksürük de bitmedi ha. Ayazlar bizden önce gitti. O balon yapmışlar Azra.
You welcome. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selam aleyküm.
Kızlar. Ay çok güzel olmuş anne.
Vay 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 vay.
Ay ay ay.
Azra ya.
Ay. Kim fikir yaptı bunu?
Beğendin mi?
Ha baban.
Beğendin mi?
Babam fikir yaptı.
Beğendin mi? Tamam. Azra kızım. Ha? Beğendin mi? Güzel mi? Senin için yaptım.
Otur. Git otur oraya karşıya otur.
Ben o kadar istiyorum.
Git karşıya otur.
Ya ya.
Git otur oraya.
Acıktım.
Bırak otursun hala. Otur oraya.
Acıktım.
Nasıl, beğendin mi?
Acıktım.
Acıktım diye.
Güzel mi? Ya. Good. O da
Ben bebek kalmadı.
Sonra, sonra.
aldık ama dur bekle, sonra vereceğiz kızımıza.
Yemekten sonra, tamam?
Kahvede de.
Her şeyi aldım kızıma. Çok şeyler aldım.
Nasıl, güzel mi? Ya üf. Uf.
<laughs>
Das ist für sie. Azra, bu senin için.
Yok.
Ayaz. Gel anneciğim. Gel bir tane. Gel.
Ayaz, bu da senin için.
Aç bakalım Ayaz, aç. Aç Ayaz.
Ay, yeni yılınız kutlu olsun kızım.
Ver elini öpecek.
Yeni olsun. Büyük kız olasın.
Teşekkür ederim de.
Bir tane.
Dankeschön de.
Hangisi?
Sen de sağ ol.
Dokuz, dokuz, dokuz.
Yardım edeyim anne.
Aynen.
Ayaz gel anneciğim. Anneanne yapsın.
Gel Nimet. Biraz Türk tarafına.
<laughs> Ne yapıyorsun baba?
Ha, ver sen şeyi, ver sana. Küçük bir şey ya, klein.
Olsun.
Aç canım.
Düşünmen
Ganz für sich,
Kolay.
yeter. Teşekkür ederim.
klein, aber ab Herz.
<laughs> Gel öpeyim.
<laughs> İnşallah Allah sağlık iyilik versin inşallah.
Das ist alles, danke. Danke dir.
Der nächste Jahr wieder alles gesund.
İnşallah.
Für Familie, für Kinder inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Alles ist gut.
Danke.
Nimet açmıştı onu bana.
War das letztes Mal aufgemacht, sagt sie.
Dur, dur, dur.
Hı? Hı?
Aber was denn die Seite ist zu?
Ne? Ben, ben bunu yapmayın.
Nein, sonra yemek yiyelim ondan sonra, tamam mı?
Hayır, nein.
Ben ben bunu tutacağım.
Ha, oturacaksın sen, tamam.
Esra paket patatesleri.
Nein, anders.
Kek. Yaptın mı?
Kızlar ben kendimi hiç göstermedim. Kız kendimle göstereyim.
Beni hiç göstermediler.
Bakın yemek yedim. Çıkmadı, gördünüz mü? Aşkım. <laughs> Çocuklar sevilmesi için iyi ki doğdun diyoruz bu arada.
Azra.
Doğum günü falan değil. Ayaz gel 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 bak ne geliyor. Gel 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 gel.
İyi ki doğdun Azra.
Hadi kalk üfleyiz.
İyi ki doğdun Azra.
Murat kalk.
Ayaz'ım da var burada.
Ayaz'da ikiniz de. Hadi üfleyin.
Hadi.
Eins, zwei, drei.
Hadi iyi ki doğdun Azra. İyi ki doğdun Azra.
Hadi, hadi.
Gel Azra.
Yakına yakına.
Sie hat Angst.
Buraya gel.
Haydi.
Korkuyor saçlarından.
Hadi Ayaz hadi.
Gel.
Haydi.
Wow, aferin. Kızlar size outfitimi göstereyim dedim. Şöyle. Görünüyor mu kız? Aa, şöyle oldu. Ay o kadar yemek yedik, o kadar tatlı yedik ki şimdi pasta yemiştik. Ağzıma kadar doldu.
Mübarek.
Börek istiyor. Canlar bizde bu adettir. Börek yaparız veya tatlının içine bir bozuk para koyarız.
Şimdi kaç kişiyiz? Bir, beş, altı.
Sonra e, herkesin hakkı yani bir diliminde işte bu Nimat'ın deriz, bu Esra'nın deriz.
Nimet.
Ondan sonra onun içinde o şansı ararız, yani o parayı ararız. O para kime çıkarsa o yıl onun için şanslı geçer.
Bu Esra senin.
E, geçer yani. Anlatabilmişimdir. Ee, bu sefer Azra'ya çıktı. Yani Azra'nın yılı olacak iki bin yirmi altı.
Dedik.
Kızlar. <laughs> Bizler evlere gidiyoruz ama annem de bize çıkmak zorunda kaldı. Çünkü ellerimiz dolu. O yüzden <laughs> kocam şimdi önden gitti. Biz de arkasından gidiyoruz. Allah hepimizin elleri dolu ha.
Hadi.
Pam geldi.
Hı?
Ben gördüm bunları pamla.
Hı hı. Kızlar beni şu anda görmüyorsunuz çünkü karanlık <laughs> arabadayız, eve geçiyoruz.
Pam geldi, pam geldi, bir sürü pam.
Saatleri evet saatleri dokuz buçuk ona geliyor. Eve gidiyoruz. Ee, çocuklar birazcık <coughs> durmadılar.
Bir şey verdi.
Durmadılar, o yüzden eve gidip onları uyutacağım sanırsam. Biz de eşimle beraber on ikiye yalnız gireceğiz evde. Öyle gözüküyor. <laughs> Kızlar bizler evlere geldik. Her, her şey, herkes başka bir yerlerde şu anda. Ay ben bunları toparlamam gerekiyor. İki, az okey. İki poşet çocukların hediyeleri vardı zaten. Şimdi iki poşet de bunlar var. Ee, içinde ne var bilmiyorum şu anda. Açıp bakacağım. Şuraya bir sereyim, ondan sonra bakacağım. Annemin de babamın da kesesine bereket. Bugün her şey çok güzeldi. Yemekler çok güzeldi. Sohbetimiz çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Hele ki evi çocuklar için böyle balonlarla güzel yapmışlar. Çok güzeldi ya. Yani gerçekten güzel geçirdik. <laughs> İki saat sonra da yeni yıla giriyoruz. Allah'ım hepimizin yeni yılını hayırlı nasip, nasip olsun bu yıl bize. Hep gülelim. Ee, hiç üzüntü olmasın bu yıl. Evet. <laughs> Bunlara ne gerek vardı anneciğim? Çocuklara balon, Red Bull, ee, ne o? Meyve suyu. <laughs> Çocuklar pizza seviyor, gidiyor pizza almışlar. Kartonu çıkarmışlar. Cipsler var. Kinder şokolade, meyve suyu tekrardan. Yine şu e, cipslerden, şöyle çikolatalardan, şöyle çikolatalardan. Nutella'mız var. Şunlar Yunan şeyi çikolatası çok güzel oluyor. Çocuklar seviyordu. Bir de çocuklara şöyle eldiven. Ee, eşime bir tane bere hediye ettiler. H and M'den almışlar. Hani gösteriyordum ya, küçük paket demişlerdi. Babam veriyordu. H and M'den almışlar. Göstereyim mi? Aynen. Güzel. Teşekkür ederiz. Kesilene bereket. Benimkisi de şöyle bir tane bilekçe. Bu da H and M'den. Öyle. Maksat düşünmek gerçekten ee, İyi ki varlar diyorum. Gerçekten onu çok seviyorum ya. Neyse bunlara. Bunlar da işte kalan yemekler. Çocuklar McDonald'slarını yarısını yedi, yarısını yemedi. Onu koydu annem. İşte tatlıdan koydu. Ondan sonra pastadan koydu bu pasta. Pastayı yemedik. Bitmedi. Bana koydu. Öyle yani kalan yemeklerden bana da kaldı. Yani kalan yemeklerden bana da koydu. Biz yeriz diye. Öyle yani kalan bütün e, yemeklerden bana da koydu. <laughs> Anne kutularını geri veririm. Şeyleri, boxlarını geri veririm, unutmam. <laughs> Böyle neyse ben buralarını bir toparlayayım şimdi. Bu arada eşime çay yapıyorum. Bakın ruj daha çıkmadı. İnanıyor musun? Bakın yedim, tatlı yedim, yağlı yedim, şekerli yedim, şerbetli yedim, çıkmadı. Öyle yani bizim yeni e, yıl kutlamamız böyle geçiyor. Siz ne yaptınız, ne ettiniz kızçeler? Herkesin yeni yılı kutlu olsun canlar. Hoş geldi iki bin yirmi altı.